Венера, я земля, Ева, я любила тебя.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlere bir açıklamada bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben YouTube'da aktif değilim. Uzun süredir öyleyim aslında. En sonki videom bir haftayı geçmiş olabilir yani, bilmiyorum. Biliyorsunuz ki benim okulum var, sınavlarım var, derslerim var, ödevlerim var, özel hayatım var, günlük işlerim var. Ben bununla birlikte artık Toca Life'a bile giremiyorum. Yeni güncellemeyi hatta yapmadım da, yemin ederim. Birazdan gösterebilirim ama yapmadığımı. Bazı kişiler diyor ki bana yazıyor hatta Instagram'dan ya da başka yerden. Neden video atmıyorsun? Neden video atmıyorsun? Az önce bahsettiğim gibi bu sebeplerden dolayı. Profilimi neden değiştirmiyorum? O Pepe'yi mor yapma şeyinden sonra ben bıktım. Ya, arkadaşlar yanlış anlamayın. Onu herkes yapar. Hatta ben yaptım. Hatta yerinde duruyor. Gidip bakabilirsiniz. Bilmiyorum. Ondan sonra bana böyle bir his girdi içime. Böyle bir olay olmuşken ben nasıl video atmaya devam edebilirim? Kanalım olsa bile atmadım. Şu anda hala devam ediyorum atmamaya ama sınavlar tamamen bir bitsin. Ben size güzel videolarla geleceğim. Şu anda hazır 1000 tane bile videom vardır. Her gün video edit yapıyorum. Sizin için. Bir de kanalıma yeni bir değişiklik yapmak istiyorum. Eskiden biliyorsunuz adım. Eskiden bir kanalım vardı, o gitti. Sonra adımı tekrar Tuna yaptım. Biraz uzun süre kaldı. Sonra Elena yaptım. Elena da biraz kaldı. Şimdi ise Elica. Elica öyle yazılışı o. Elis diye okunuyor. Bu arada adımı çalarsanız tabii ki de çok kötü olur. Valecia'nınkine benziyor olabilir. Özür dilerim Valecia'm. Bu da seninle de biraz ilgili. Hani adımız benziyor ya, ondan dolayı demek istiyorum. Bu arada ben Tokatuber olmayı bırakacağım sanırım. Bilmiyorum. Biraz farklı bir Tokatuber olmak. Uzun süredir Tokatuber'dım. Birkaç kanalım kapandı. Sonra ilk tanıştığım arkadaşım Pofuduk ailesi oldu. Instagram'dan tanıştık. Sonra onun sayesinde Damla'mla tanıştım. Uzun süredir kankayız ama Pofuduk'la artık çok konuşamıyoruz. Bir mesela yoktu aramızda. Çok konuşamıyoruz. Ben pek müsait değilim, o da öyle. Ama Instagram'da çok fazla aktif oluyor. İşte bir sürü arkadaşım oldu. Hatta Instagram'da okuldan arkadaşlarımla da konuşuyorum. Kız grubu yaptık hatta. Adını vermek istemiyorum. Arkadaşlar açıklama videom bu kadardı. Artık bomba videolarla size geleceğim yılbaşından sonra. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı? Bari bol bol su için. Çiçekler susuz yaşamaz. Görüşürüz.